Hepinize merhaba. Ulan Roma İmparatoru gibi giriş yaptım ya, olmadı bu. Hepinize merhaba. Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz biliyorsunuz. En son olaylar olaylar biliyorsunuz zaten, size anlatmama gerek yok. Şu an oyunumuz yavaştan bize doğru geldi ve geldi, evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde ne yapmıştık ben tam hatırlamıyorum. Hatırladım. Değişik olaylar olmuştu gene. İzlemediyseniz zaten şu an ekranda çıkan önceki yazıda tıklayarak veya mobilden izleyenler için de güzellik yapıyorum. Açıklamaya da bırakıyorum. Oradan bir önceki bölümde izleyebilirler. Evet. Şimdi diyorlar ki suç cenneti Arstotzka kötü ünleniyor. Pek hayra alamet değil şu an. Yorumlarda aşırı fazla spoiler alıyorum ama olsun. Ya hani benim almam önemli değil. Ben zaten hani çok şey yapmıyorum. Benim zaten stratejim belli ama takip eden arkadaşlara birazcık şey oluyor. O yüzden lütfen ilerisi için şeylerde bulunmayın. Sonumuz nasıl olursa olsun artık. Ben kendi kafamda bir ilerleyiş buldum. Zaten oyunun 20 farklı sonu olduğu için biz hangisine geleceğiz göreceğiz. Müfettiş. Bundan sonra günlük bültenler en çok aranan 3 uluslararası suçlunun tanıtımını bulunduracak. Kişilerin yüzlerini inceleyin ve şüphelileri derhal tutuklayın diyor. Oo, bunlar şekil. Tamam, 3 tane suçlumuz var. Tamam, gelsin bakayım. Şunlar burada kalsın. Stefani kaldı bizde. Evraklar lütfen. Şunu alayım. Sams'a doğru ülkeden geçiş yapacaksın. Ops lan ne iş? Aha buldum. Dakika bir gol bir. Yüzünüz çok ilgi çekici. Geçmeme izin ver yoksa pişman olsun. Bana, bana, bana dedi. Bana pişman olursun diyor. Cezaevinde seni basacağım oğlum. Götürün şunu ya. Götür gözüm görmesin ya. Adam hasta ediyor. Tamam, ilk suçluyu bulduk. O zaman şu ikisi kaldı. Oo, bizim amcaya çok benzemiyor mu? Dur şimdi ben dikkatimi bir toplayayım. Aktarma yapacaksın. Yalnızca 2 gün sürecek. Aktarma yapacaksın. Yalnızca 2 gün sürecek. Bu tutuyor. Ronan Juin. <laughs> Kıvırcık saçlı mı? Dalga mı geçiyorsun? Ne kıvırcığı oğlum? Yanlış şey yapıyorsun. Bak bu tarife uymuyorsun. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Birazdan anlarız iyi bir şey mi kötü bir şey mi olduğunu. Eğer parmak izin uymuyorsa ağzını burnunu kıracaklar birazdan ama uyuyorsa sıkıntı yok. Bakıyoruz, uymuyor. Sen sıçtın. Sen sıçtın, sıvıyorsun şu an. Haydi.
Bye bye. Ne desem bilemiyorum. Ben ne diyeceğimi biliyorum. Gözaltı diyeceğim. Hoşça kal. Hadi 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 hadi, beni oyalama. Oyalama beni. Papers, Please videoları böyle arada bir gecikiyor ama siz çok seviyorsunuz. Ben de hiç bitsin istemiyorum. O yüzden bakalım yavruyoruz. Eğer seviyorsanız tabii ki videoları beğenmeyi unutmayın. Zaten 1000'i geçiyor. 1500'de zorlarız diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ziyaret diyor. Yalnız 2 hafta sürecek diyor. 2 hafta diyorsun. Haiyan'dan geliyor. Haiyan. Impor Haiyan diye bir yer var. Kısa saç, kısa kıvırcık saç doğru, 66 kilosun. Josephine Holmberg. Josephine Holmberg. NA9VF, NA9VF. 82 12 08 olan son anda yırttın. Impor Haiyan kadın. Yani bak gene kontrol ediyorum biliyorsun. Tamam. Ziyaret 14 gün mü? Yalnızca 2 hafta sürecek. Her şey doğru ya bunun. Her şey doğru valla. Geç. Hadi ilk geçiren bu oldu. İnşallah sıkıntı olmaz. Bakayım oldu mu? Ya! Geçersiz boy, Allah cezanı vermiş senin. Kaç boyun var? Bak bak gidişe bak. Bak. Artiste bak. Senin boyun kaç olabilir ki? 1.90 mısın? Nesin ya? İş arayacağım. Yarım sene sürecek. Mühendissin al. İş arıyor. Yarım sene sürecek. Koyu saç. Koyu saçını ben göremiyorum. Herkes de böyle bir lacivertimsi bir saç var. Hatta mor mu diyeyim ne diyeyim. Yarım sene 6 ay. Şunlardan birine benziyor musun? Yok, benzemiyorsun. Tamam sıkıntı yok. Kadın 58 kilo 1.67 varsın değil mi? Bak beni şey yapma. Tamam varsın. Giriş iznin doğru. 12.14 doğru. 12.31 doğru. Bir sıkıntı seziyor musunuz? Ben sezmedim. Yok. Yok yok, tamam sıkıntı yok. Ops. Yolla bakalım. Al çalışma izni. Aa, çalışma iznine hiç bakmadım. Daha çalışma izni de var. Yok, bir sıkıntı çıkmadı. Suçlulardan birine benzemiyorsun. Ne diyorsun? Aktarma yapacaksın. Kısa kıvırcık saç. Peki kıvırcık olduğuna çok emin değilim. 1.70 boyun var. Peki kısa kıvırcık olduğuna emin miyiz? Eminiz. Aktarma mı dedin? Aktarma 14 gün. Tamam, tipin uyuştu. Kovacs Oda. Tamam. 12.08 son anda tuttu. 83 82 12 28 Impov Enkoye. Impov'da Enkoye diye bir yer var mıydı? Birazcık düşüneyim. Enkoye varmış.
Tamam, bunda da bir sıkıntı sezmiyorum. Aynen. Yok yok, sıkıntı yok. Geç. Hoş geldin. Hoş geldin koçum, hadi. Hadi çabuk geç. Ben bunu kaldırıyorum artık ya. Ah! Geçersiz kimlik numarası, o kadar bakmıştım. Akrabalarıma ziyaret edeceğim. Birkaç hafta kalacağım diyorsun ama sen daha doğrusu ziyaret değil de sanki böyle bir bomba ziyareti yapacak gibi bir havan var ama görmedim sanıyorsun değil mi? Ha? Ha, görmedim sanıyorsun. Bir an şey dediniz değil mi? Ulan görmedi suçluyu falan filan dediniz değil mi? Yok, ben kaçırmam. Suçluyu kaçırmam, hadi. Hadi koçum. Geçersiz kimlik numarasından ceza yemek de çok kötü oldu be. Şimdi Stephanie veya Michael, zaten ismini gördüğümde anlarım da. İlginç ya. Oğlum ne tövbe, şaşırdım ha. Adam bana geldiği an şey çekti ya. Şaka mı yapıyor? Neyse tamam. Ruh hastası. Cibiliyetsiz terbiyesizler geliyor. Hep de kolişyalılar alıyor. Diplomatik bir mesele için geldin. Aa, çok iyi ya. Diplomatik bir mesele için geldin. Pasaport bulunman gerekmiyor yani ha. Ya bir bas git ya. Al. Ha dur. Tamam, giriş izni oluyor. Yabancılarda ilave kimlik. İlave kimlik. Tamam, o da oluyor o zaman. Tamam. Şimdi ne diyor? Uyuyor. Burak mı? Oha. <laughs> Türk lan bu. Burak Yalaçavana. Anne tarafı nerede? <laughs> Birleşik Federasyon. Kolisya Arstotzka. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Oh. Oh. Bilmem, keyfimden sordum herhalde ya. Neden sordunuz diyor ya. Bunlar da ayrı bir cibiliyetsiz çıkıyor ya. Oh. Kadının. Ne iş? Diplomatik yetkim var. Gözaltına almazsanız beni. Babayı almam, bana gerizekalı diyorsun. İyice oyun kafayı yedi. Dın dın dın. Alayını gözaltına alacağım. Alayını.
Nerede hasta var beni buluyor. Tövbe yarabbim ya. Oo. Senin var ya. Yani bak diğer hiçbir şeyini almadım. Senin tip. Ben böyle bir ne diyeyim, kaymış mı diyeyim. Yeni bir şey mi geçirmişsin? Mutasyon mu? Anla. Öyle bir ameliyat yok. Öyle bir ameliyatı ben görmedim. Göz altları arttı. Demek ki çok sıkıntı işler var. Hadi. Sıradaki gelsin. Bu havalardan kaykıldı. Koçum benim. Maşallah boy 1.90 var herhalde. Geliş amacınız nedir? Ülkeden geçiş yapacaksın. Evet. 1-2 hafta sürecek. Yabancıların giriş iznine ihtiyacı vardır. Oğlum erkenden versene ya. Ne dedi şimdi? Akta ülkeden geçiş yapacağım. Ne kadar süreyle? 1-2 hafta sürecek. Tamam. Kısa saç, kıvırcık, 1.85, 90 kilo. 12-17, 12-28. Tip uyuyor mu? Suçlulardan birine benziyor mu? Benzemiyor. Asov Karton. Asov Karton son şey diye rahat rahat bakıyorum. Erkek Impor'da Hayyan var. SJ Hoplat 4 4 4 4 4 4. Tamam. Tamam, bunda sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Ağustos'ya hoş geldiniz efendim. Evet. 14. gününde sonuna geldik. Oğul hasta ve ilaca ihtiyacı var. Kabin güncellendi. Hızlı denetleme için çift tıkla. Bir dakika. Yiyecek, ısınma, ilaç verecek. Kabini güncelleyeceğiz. 7. sınıfa taşınmıyorum. Şimdi kabini güncelledim. Bakalım yeni özelliğimiz ne? Omurilik cerrahisinde devrimsel buluş. Bunu yalnızca bir Arstotzka yapabilir. Ya Arstotzka ya. Arstotzka yani. Benim memleketim ya. Tabii ya. Tamam. Şimdi ciddiyet işe geliyorum. Bakalım bugün neler olacak. Aranan suçlularımız. Şöyle şurada bir yerde kalsa herhalde görürüz. Şunu biz al artık ya bunu. Stefani ben zart mı zurt mu artık gelmiyor yani. Tamam. Aranan suçlular. Sen şunun böyle daha bir <laughs> yok yok tamam. Ağustos'a geçiş yapacaksın. Bir iki hafta duracaksın. Aktarma 60 kilo 1.76 var. Daha mı uzunsun ya sen? Yok. Alakalı değil mi? Ha, pardon. Tamam. Kısa saçsın. Kadınsın. Antegra'da Outer. Bölge haritası. Antegria Outer Grois'a var. 80 82 12 9. Ulan son anda yırttın. Ops, upses, upses, up, Augustin Azame.
Azamen. Tamam tamam, her şey tuttu. Ben bu arada hemen bir şeye bakmak istiyorum. İzninizle. Kabin bilgisi. Hızlı denetleme. Çift tıklama mı? Ha tamam. Tamam şöyle yani. Aynen tamam. Hiç bunu space'i açmamıza gerek yok. Böyle böyle yapıp tamam. İki tane sol klik güzel. Bunu da öğrendik. Tablo açıp onaylıyoruz. Vakit kaybettim ama olsun. Parasal açıdan bir sıkıntımız yok. Sıradaki gelsin lütfen. Hoş geldin tombulum. Hop! Lan Arstotzka ölüm diyor. Lan nereye kaç? Tut! Necmi, Necmi koş! Necmi. Bu ne? Bomba. İçeri gitmiyor, bombayı al benden. Bomba bu bomba oğlum. Kapağını aç bir. Aa, ben beceremem böyle şeyler. Gerizekalı teröristler diyor. Daha bunu bile beceremiyorlar. Şimdi ne yapmalıyım? Gördüğüm en dandik bomba ve yapan kişi hiç düşünmemiş olmalı. Kabloları sırayla kes, o kadar. Nasıl sırayla kes? Buradan mı? Ne demek sırayla? Biraz aç. Ama bir de bunu gösteriyor. Böyle mi? Ama bunu koyduğuna göre böyle. Ups. 2 bu. 3 şu. Oh. Ama benim para kazanmaya ihtiyacım yok sanki. Ay bombaya saçma diye diye adam şey oldu ya. Adam Allah Allah. Taktı şeye ha. Yok işte dandik bomba. Gerizekalı terörist. Arstotzka'ya ölüm dediği bir bomba bıraktı ya. Ops pardon. Aktarma yapacaksın. Buradaki tiplerden hiçbirine benzemiyorsun. İlave kimlik lütfen. Kaç kez söyleyeceğim. Kaç kez söyleyeceğim. Evet, iki tane sol tıkladım. İlave kimliğinizi alabilir miyim? Bana ondan verilmedi. O zaman şimdi bak şunu nasıl yapıyoruz? Şöyle şöyle yapamıyorum. Yapamıyoruz. Tamam o zaman. Tamam, ben bunu geçirmiyorum. Ben bunu gözaltına alamıyor muyum yani? Neyse. Onu böyle bir katakulli çevirip gözaltına alma nasıl biliyorsanız söyleyin. Öyle bir şey yoksa da zaten.
Akademik çalışmaya geldim. Son mühendis kartımız da size gidiyor. Erkeksin tipin. Burada bir Hayko Cepkin'e benzemişsin yavaştan ama. Ha? Hayko Cepkin havası seçtim sen. Seçmiş. Birkaç hafta duracağım. Tamam. B, S, P, F, S, P, S. Tamam tamam. İ, kısa düz saç. Uygun. 85 kilosun. Of, bir günle kurtarmış. Tamam, bu da kurtardı. Hayırlı uğurlu olsun. Ağustos'a hoş geldin. Hadi görüşürüz. İnşallah çalışma iznindeki tarih geç değildir. Değil. Tamam. Ses gelirdi böyle diye. Nikola buraya gelmem istendi. Kim istedi? Ha şeysin sen. Pasaport CT9 erkek Vedor Nikola Pavel Nikola Pavel. Şuradan belge. Belge mühürlü. Ha. Ha tamam, Ağustos'ta gibi şey var. Bir de info var. Tamam, gir o zaman. İnşallah sıkıntı yaratmaz. Genelde diplomatlardan hep bir şey çıkıyor ama. Bakalım. Çıkmadı. Ops. Destur. Bir tanesini geçirip bir tanesini geçirmemişiz. O zaman gözden kaçmış diye ve bir ajan geçirildi. Şimdi bakalım ne yapacağız. E.z.i'ye yardım edesim var. Adamın fikirleri güzel ama hapse de atılmak istemiyorum. O yüzden zaten paralarını almadım. Böyle hani alttan alttan bilmiyormuş gibi böyle yardım, bak birini geçirdim birini geçirmedim falan. Şu an bence bir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. 86 kilosun, 1.70'sin, tipin benziyor. Sen suçlusun sen. Bak senin yarımından anladım ben. Gel. Gel. Ops. Suçluları hiç kaçırmıyorum. Yorum. Sesinin tonunu beğenmedim diyorsun. Ben de senin tipini beğenmedim. Neler oluyor? Ah, neler oluyor gör şimdi. Suçlu seni. Suçlu bizim Ağustos'ta girmeye çalışıyor. Ha, şuradaki öndeki şeyler insana benziyor lan. Bak bacaklar, kollar, değil mi? Geliş amacınız ne? Çalışmaya geldim. İstatistik çalışıyoruz. 30 gün kalacaksın. Kısa dalgalı saç olduğuna emin değilim.
1.68. Hop pardon. Tamam, o da uyuşuyor. Oo, dur dur dur. Buldum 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 buldum. Siz de buldunuz mu ha? Çalışma izni yan ops lan ne iş? Doğruymuş lan. Böyle de varmış. Ulan çok pis fail oldum. Ops. Ha dur, giriş izni yok lan. Aha vermiş lan. Heh. Buradan bakacağız. Çalışma bir ay. 30 gün. Obistan'da Skal var. Dedenin memleketi. Tamam, bunda sıkıntı yok. Geç geç geç, çabuk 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 çabuk. Birkaç kişi daha bulmam lazım. Hadi hadi hadi. Çabuk. Birkaç kişi daha geçirmem lazım çünkü çok para kazanamayacağız bugün. Hoş geldin. Senin boy 1.40 falan herhalde. Mimarsın. Erkek. Oh 1.66. Yeme beni. Yeme beni. Böyle bir 1.66 yok. Dünyada yok. Ama gözlüklüden alırım seni. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Çünkü gözlük takmamışsın. Oo pardon. Yarın saat 6'da gelin dedik. Uymuyor. Ulan bunu da alamadık. Bugün çok az para aldık. Ama göz altından biliyorsunuz bizim bu güvenlik iyi para veriyor. Bu da ne? Gözaltı. Ne olacak? Hadi çık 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 çık. Evet. Çok güzel. 15. günün de sonuna geldik. Şu an tüm aile üyeleri hayatta. Yiyecek ve ısınmayı bir seferlik daha vermesek 190 olur. Sonra veririz. Çünkü bugün iyi para kazanmadık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Seri çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bu bölümde 1500 like'ı zorlar mıyız diye düşünüyorum. Papers, Please takipçilerine buradan sesleniyorum. Ayrıyetten arkadaşlar eğer izlemediyseniz şu an sağ üstte çıkan o i yazısı simgeye tıklayıp çok güzel bir Hunger Games videom vardı. Onu izlememiş olabilirsiniz diye onu oraya bırakıyorum. Onu kesin izleyin. Çok komik ve çok epik bir sonlu bir bölümdü. O yüzden sizi oraya doğru alayım ve ben de kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha, TNT attı.
Hop lan bir dakika dur.
<laughs> Abi öldün mü? Smoke bitsin yapış. Nerede nerede nerede?
Burada burada burada.
Burada burada bu. Aldık aldık aldık.
İşte bu.
Abi.